Alo, ne haber abi? Eyvallah. Olmadı mı? Kesin olmadı diyorsun yani. Eyvallah. Yok bir şey ya. Bir çay koysana bana.
Aldıklarını artık geri ver.
Ne yapıyorsun burada abi? Balkon abi. Balkondayım baksana. Önde duvarlar falan yok. Yani rahatsın. Huzur.
Abi üzülme artık ya. Şu üzülmeyi bir bıraksan her şey yoluna girecek de. Ne gerek var? Topla kendini. Her şey yoluna girecek bak, üzülmezsen.
Herkes aynı hayatta, kendini bir şey sanma.
Uyudun mu?
Uyudum.
Uyusaydın cevap veremezdin.
Uyku nedir bilmeyen ben, bu aralar dertten midir?
Kaç saattir ne yapıyorsun sen burada?
Oturuyorum ya. Annem üzgünken hep mutfak masasında otururdu. İyi geliyormuş insana.
İçimden gelmiyor artık eskisi gibi.
Oğlum?
Bir şey yok anne ya. Biraz canım sıkkın bu aralar.
Ah bu ben kendimi nerelerde
Abi, oturmasan olur mu ya? Çok yalnız kalasım var biliyor musun?
sahillere hayaller mi kursam?
İyisin. İyiyim iyi. Gel ulan sana bir kebap ısmarlayayım.
1,5 yerim ama.
Bir buçuğun kralını ye oğlum. <laughs> Hadi bakalım.
Geçer, daha öncekiler gibi bu da geçer. Neler neler geçmedi ki yine.